Öğrenmelerini rica ederiz.
Şahinbey Belediyesi şehit ve gazi yakınlarını ev sahibi yapabilmek için TOKİ ile birlikte imzaladığı ortak protokolde ikinci müjdeyi verdi.
Şahinbey Belediyesi ile Başbakanlık Toplu Konut İdaresi TOKİ arasında geçtiğimiz günlerde şehit aileleri ve gazilerin ev sahibi olması için özel konut protokolü imzalanmıştı. Daha önce %10 olarak belirlenen peşinat, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun yoğun çalışması sonrasında ortadan kaldırıldı. Şehit ve gazi yakınları Mavi Kent Mahallesi'nde kendileri için yapılacak konutlara peşinat ödemeden 20 yıl vadeyle sahip olabilecekler. Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, konut teslimatlarını 2017 yılında yapmayı planladıklarını aktararak, Mavi Kent Mahallemizde 40 bin metrekare alan üzerine TOKİ ile protokolümüzü imzaladık. Arsa Şahinbey Belediyesi ve TOKİ'ye ait. İnşaatımız da inşallah birkaç ay içerisinde hızlı bir şekilde başlayacak. Konutlar 2017 yılı içerisinde şehit yakınlarımıza ve gazilerimize teslim edilecek. En önemli gelişme ise TOKİ ile yapılan görüşmeler sonrasında 2+1 konutlarda peşinat kaldırıldı. Herhangi bir kar elde edilmeden şehit yakınlarımız ve gazilerimiz 20 yıllık ödeme imkanıyla konut sahibi olabilecekler. Üstelik artmayan taksitlerle yaklaşık 375 lira gibi bir rakamla konutlarını ödeme imkanına sahip olacaklar dedi.
Evet, son zamanlarda özellikle terör münasebetiyle ortaya çıkan mücadelede güvenlik güçlerimiz hayatlarını kaybediyorlar. Gazilerimiz var. Özellikle şehit ailelerimiz ve gazilerimiz için Şahinbey Belediye'miz sınırları içerisinde Mavikent Mahallemizde TOKİ ile yaptığımız görüşmede 40 bin metrekare alan üzerine özellikle sadece şehit ailelerinin ve gazilerimizin istifade edeceği 500 adet konut yapımı ile ilgili protokolümüzü 2 gün önce TOKİ ile imzaladık. Arsa Şahinbey Belediyesi ve TOKİ'ye ait. Üzerine yapılacak konutlar da inşallah birkaç ay içerisinde hemen hızlı bir şekilde başlayacak ve 2017 yılı içerisinde şehit yakınlarımıza ve gazilerimize teslim edilecek. Bu 500 konutla şu ana kadar ne kadar şehit ailemiz varsa ve gazimiz varsa hepsi de burada barınma imkanına sahip olacak. En önemlisi şu, TOKİ Başkanımızla da yaptığımız görüşmede 2+1 konutlardan peşinatları tamamen kaldırdılar. Konutlardan herhangi bir kar alınmayacak. Maliyeti üzerinden şehit yakınlarımız ve gazilerimiz 20 yıl artmayan taksitle bunu ödeyecekler. Yani sabit fiyat yaklaşık aylık 375 lira gibi bir rakamla 20 yıl boyunca bunu kira öder gibi de değil, böyle bir hediye gibi inşallah konut sahibi olacaklar. Ben öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize de hayırlı şifalar diliyorum. Ve bu konut projemizin de inşallah onlara hayırlı olmasını diliyorum.
Şehit Kamil Belediyesi Beykent